Arkadaşlar çabuk bunu saklar mısınız ya? Ben ben şu an polisler peşimde de. Hayır. Lütfen saklar mısınız? Arkadaşlar bir şey yok. <laughs> Kamera şakası yapıyordum. Ya. Kamera burada. <laughs> Dayı, bana yardım edin ya. Vallahi saklayamadım ya. Orada saklamaya çalıştım, saklayamadım. Az bunu az bunu şey yaptım böyle. Ba parmak izi kalmasın. Kamera şakası yaptım. <laughs> Saklar mısınız ya? Lütfen saklayın bunu ya. Eğer parmak iziniz kalmasın ama dikkat edin. Polis de beni görürse tanımıyorsunuz, tamam mı? Bunu saklar mısınız lütfen?
Ya.
Yani saklayın hemen şuraya kenara bir yere. Şimdi polisler beni arıyor, gelecekler. Şu an polisler gelecek birazdan.
Yanıma niye koydun? Ya ya.
Çantanıza saklar mısınız? Çantanıza.
Hayır. Ya.
Lütfen çantana saklar mısın?
Hayır dedim.
Özür diliyorum, kamera şakası yapmıştım. Oturabilirsiniz. Abi bunu sakla çabuk abi. Abi parmak izi kal. Gel gel, gel abi. <laughs> Abi kamera şakası yaptım bak. Saklar mısın abi? Abi bunu sakla. Abi ben bir şey yapmadım. Parmak izi kalmasın ha. Abi <laughs> kamera şakası yaptım. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Ee, şunu saklar mısınız ya? Bunun içinde şey var da. Ben az önce birisine dövüştüm. Bunu saklar mısınız? Bu sizde kalsın. Çantanıza falan.
Ketçap şakanızı kime yaparsanız sonra ketçap kokusu fena geliyor.
<laughs> Çok geliyor değil mi ya?
Yok, ketçap kokusu değil de çıkardığınız anda ketçap olduğu belli oluyor.
Abi. Nasılsın abi? Abi az bunu saklar mısın benim için ya?
Sağ ol abi.
Ben az önce kötü bir şey yaptım.
Heh.
Bunu saklamak lazım. Nasıl saklıyor?
Şuraya at çaktırmadan.
Hani parmak izi falan olmasın üzerine ha?
At at at. Şu tarafa at.
Bez falan varsa sileyim de öyle atayım mı? Parmağım falan şey olmasın. Nasıl bir?
Suyun içine at hemen, suyun içine at. Şuraya kalk, suyun içine at.
Suyun içine mi atayım abi?
Kalk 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 kalk.
Abi ben sana kamera şakası yaptım.